Merhaba sevgili oyungezerler. Yorgunluktan dolayı ağır bir giriş yaptım, fark etmişsinizdir.
Daha şimdi yorgunsak beşinci konferansta tırtlayacağız demektir.
<laughs> Ne oldu?
Fark etmişsinizdir gece.
Fark etmişsinizdir.
Ee, evet bak kameraman, kameraman, kameraman yok ki.
üç yüz altmış çekiyor sanki. Fark etmişsinizdir. <laughs> Dönelim arkadaşım.
<laughs>
Ee, Gears dört ya da Gears of War dört.
Emin olamıyoruz henüz şu anda.
Evet, çünkü şöyle oyunu Gears dört diye tanıttılar.
Ko- Logosu öyleydi.
Öyleydi ama e, Xbox kendi kanalına Gears of War dört diye yüklemiş videoyu.
E, Zaten Phil Spencer'ın da kafada karışmış. O da Gears of War deyip dört deyip durdu.
Evet, Gears of War
Ama bak biz Gears of War dört dediğimiz için kolay.
ee,
Gears of, Gears of War dört diyemiyorsun.
çok zor ya, evet.
Evet.
Gears of War, o yüzden mi acaba Gears dört yaptılar?
Bana olabilir. Bir de savaş bitti ya üçle.
Evet.
Gears'a dönmüş olabilir olay. Yani belki de.
Belki de. Zaten şu an izlediğimiz videodan ben tatmin olmadım. Çok e, ben hiç hoşlanmadım.
Nasıl? Ben çok hoşlandım ve sürpriz oldum.
Hiç hoşlanmadım. Ya yok, Xbox'ta beklediğim bir oyundu ama gameplay oynamaları çok şaşırttı beni. Microsoft'tan böyle bir şey beklemiyordum.
Ha, ye- çok yepis yeni bir şey görmedik gibi bir hissiyat bıraktı bende.
Sürpriz beklemiyordum. Şimdi notlarımı aldım.
Ama şey hariç o patlamalar, çatlamalar.
Şimdi notlarımı aldım. E, sıkıntılarımı dile getireceğim. üç, yani Gears of War'un tüm oyunlarını oynadım. İlk üç oyununu hatta ikişer üçer kere oynadım.
Hı.
O kadar çok severim yani seriyi. Şimdi öncelikle arayüz açısından ve oynanış açısından bir şey değişmediğini gördük yayınlanan videolardan.
Arayüz bir tek şey var yukarıda. Ee, Quick Reload yine var. kırk diye anında yüklüyor.
Aynıydı neredeyse yani. Hani kamera açısı, karakterin yürüyüş şekli, kalıplar falan, hani o temel şeyleri değiştirmemişler.
Hmm. Hmm.
Animasyonlar da keza aynı gibiydi. Koşma animasyonu falan yani. Hmm. Ki Gears of War'un koşma animasyonu eğilerek koşmadır böyle.
Kü evet kütüktür biraz.
<laughs> Hadi koştur koştur diye. Ee, onun dışında arayüz animasyonu. Hadi bunlar işin biraz daha şey kısmı.
Evet.
İncik cincik kısmı diyelim.
Görsel acayip olmuş.
Şimdi e, grafikler çok güzel gözüküyor. Zaten Gears of War'un güçlü olduğu kısımdır. Ancak Xbox üç yüz altmışta grafikler çok güzeldi zamanına göre.
Hı hı.
Şimdi ilk oyunu açın oynayın, hala dersiniz ki iyi.
Hı hı.
Ama Xbox One'da onu alamadım ben sanki ya. Grafikler çok güzel ama of be, çığır yaratacak.
Bana bayağı güzel geldi be abi.
Öyle mi diyorsun ya?
Evet ve o özellikle fırtınanın olduğu yerdeki e, kırılmalar vesaire e, inanılmaz güzeldi.
O zaman sana ikinci sıkıntımı söyleyeyim mi oyunla ilgili?
Söyle abi.
Şimdi Gears of War biraz daha tok bir aksiyon olmasında yeter. Yani çok script sahne içermez.
Evet.
Aksiyonu seni bırakır, hani aksiyon esnasında bir şeyler olur ama genelde aksiyondasındır yani.
Evet.
Bu oyunda gösterdikleri kısım çok atmosferdi. Yani yürüyorsun ağır ağır, bir şey çıkmıyor karşına.
Evet, aksiyonu uzun bir videonun son anına saklamaları fenaydı.
Bir de Tomb Raider gibi script sahnelerin yoğun olması ara videodan Tomb Raider'da kabul ederim. Çünkü hani ilk oyunda öyle yapmışlardı. Hani Gears of War'da hani aksiyon görmek istedim ben biraz, böyle e, hayvani çatışma atmosferi olsun istedim.
Evet.
Hani böyle bir çatışmanın yoğunluğunu görelim istedim. Ondan dolayı seviyorum ben çünkü kendisini.
Ya evet ben de ona katılıyorum.
Ama o biraz üzdü beni.
Sonda çıkan yaratıkları sevdim ben, ne yalan söyleyeyim.
Ben de sevdim ama orada şöyle bir soru işaretim var. Şimdi ilk üç oyunda Locust'larla, hatta Judgment'ta da Locust'larla mücadele etmiştik. Şimdi eğer üçüncü oyunu sonrasında anlatacaklarsa Locust'larla mücadele etmeyeceğiz diye tahmin ediyorum.
Aynen. Bunlar zaten farklı bir şeye benziyordu.
O zaman yani silahlı düşmanlar olacak mı karşımızda? Benim merak ettiğim konu, ben çünkü yaratık sıkarak ilerlemek istemiyorum oyunda.
Hmm.
Çok sevmiyorum yaratık aksiyonunu yani.
Hmm.
Hani severim de yani full oyunu ondan ibaret olursa e, hoş olmayabilir.
Ee, bana da öyle geliyor abi. Yani Yani tabii ki büyük bir savaş, büyük, büyük bir çatışma olacaktır da ben daha çok şey algıladım nedense. Özellikle isminin Gears dört olduğu açıklanmadan önce sanki yaratık avına çıkmış e, avcı timiymişiz gibi geldi bana. Garip.
Öyle mi? Yani bir köyde sanki bir şey olmuş da hani biz oraya gidiyoruz ne olduğunu bulmak için.
Ha ha ha. Biraz Witcher'lık e, sezinledim.
<laughs>
Hani bir şeyler ters gitmiş orada.
Ama öyleyse atmosferi de ona göre yapsalar daha iyi olmaz mı? Çünkü zırh aynı, karakter hani şöyle daha ne bileyim böyle avcı tadında iki karakter olsa.
Daha böyle unofficial, daha gayri resmi.
Ha, aynen biz de desek ki o hani bir şey oluyor. Bir oyunu değiştirmişler bayağı ama her şey aynı.
Hı hı.
O karakterlerin kalıpları aynı, hareketleri aynı, zırhları aynı ama hani atmosfer böyle unofficial bir Witcher, hani Witch Hunt'sa işte o çok olmamış gibi geldi bana, anladın mı?
Hmm.
O yüzden hoşuma gitmedi.
Bu, bu, bu hani benim hissettiğim ismi niye Gears of War'dan Gears'a dönüştürüldü?
Doğru söylüyorsun.
Savaş bitti falan. Ha, öyle bir şey olabilir. Geriye kalan yaratıklar kendi içlerinde bazı değişimlere uğruyorlar da onları toparlamak çalışan ve eski Gear'ları, silahları kullanan eğitimli veya kendine eğitmiş insanlar olabilir.
Şey e, bitti canım artık hikayesi bitti.
Marcus'un hikayesi bitti demişlerdi çünkü. Judgment'ta yoktu zaten.
Judgment zaten şey yani hani üçün sonrasını anlatıyor diyemeyiz Judgment'da yani.
Evet.
Daha farklı bir zaman çizelgesi var onun. Yani Gears of War'un öncesi de olabilir. Çünkü teknolojik olarak tam kestiremiyorum ben nerede olduğunu oyunun. Çünkü aynı silah kullanıyoruz.
Silahlar aynı, zırh aynı.
Zırh neredeyse aynı. E, ne var bilmiyorum. Umarım e, Microsoft ve yapımcı ekip bir oyun daha yayınlar. Bir, çünkü Black Tusk Studios diye şimdi ismini değiştirdiler gerçi de.
Hmm. Evet.
E, bir firma yapıyor. Yeni bir firma bir de.
Hmm.
Çömez diyebileceğimiz bir firma. E, çok fazla ele tutulur bir oyunları yok. Umarım hani çok böyle şey kafasında olabilir onlardan. Yani Rocksteady'den almıştı ya şey.
Hah, evet.
Warner Bros'tan çok aman abi çok ellemeyelim ilk oyun şey olsun falan ama bu sefer mesela o Arkham Origins ara oyundu. Onda kabul edilebilir bir durum olabilir bu.
Hmm.
Ama bu ara oyun değil. Bu ana akım Xbox One sattıracak oyun olması gereken bir oyun bu.
Değil. Uzun süredir beklenen bir oyun yani. Hı hı.
Ama bu ağırlıkta gelince ben biraz üzüldüm.
Ee, bir tık belki şey olabilir.
Biraz ama.
Ee, oyun e, son anda hani böyle bunu gösterelim bombastik bitsin diye hazırlanmış bir şey olabilir.
Ha.
Ben ben ümitliyim abi ya.
Ben de ona bel bağlıyorum.
Ne yalan söyleyeyim.
Ben de ümitliyim ama işte çok beklediğim için büyük ihtimalle hani çok bomba bir giriş yaparlar eğer yaparlarsa diye düşünmüştüm.
Ümitlendim yani trailer'ı görünce. E, evet.
O yüzden biraz üzüldüm. Şimdilik diyeceklerimiz bu kadar Gears of War'la ilgili.
Yeni malzemeler, yeni materyaller geldikçe sitede yayınlayacağız.
Geldikçe istiyorlar. Şunu da... Hı.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
Ee, yüz bine ulaştıralım şu bizim kanalı artık agalar. El atın. Abone o, mahalleliyi ara.
Mahalleyi arayayım mı? <laughs>
Herkes abone olsun. doksan bir bindeyiz şu anda. Ee, bir aya, iki aya. Ya hadi yüz bin yapalım.
Hadi E üç bitmeden, hadi E üç bitmeden yüz bin yapalım şunu be. Çok abarttım, o biraz oldu.
O biraz hay hayal, hayal oldu ama.
E üç iki bin on altıya kadar o da çok uzak oldu.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Gamescom'a kadar bir şeyler yapın.
İki aya yüz bin görelim.
Gamescom videolarımızı yayınladığımız zaman yüz bin olacak.
Çok sinirlendim.
O kadar.
<laughs> Ama herkes aboneliği bırakıyormuş böyle teker teker.
<laughs> Hadi.
Tık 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 tık.
Tık tık çıkıyormuş.
<laughs> ee, ben de şunu söyleyeceğim. Her konferans konferans değerlendirme yapmayacağımızı söylemiştik.
Hı hı.
Buradan oyun odaklı gideceğiz. Microsoft konferansında pek çok oyun duyuruldu aslında. Pek çok oyun gösterildi.
Şöyle bir toparlarız onları.
Ee, toparlarız ya da toparlamakla uğraşmayıp direkt oyungezer nokta com nokta tr slash e üç tire iki bin on beş adresine girerlerse tüm haberleri, tüm oynanış videoları, tüm bilgileri görebilirler oradan.
Hı hı.
Ben de aşağı link bırakacağım zaten. Oraya da bakabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.